Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Escape <clears throat> Room oynayacağız. Kaçış odası oyunu. Şu an gördüğünüz gibi yükleniyor yazıyor üzerinde. Ay pardon, üzerinde yükleniyor yazmıyor. Evet. Hemen açılıyor. Nereye basacağım? Anahtara. Aa, mantıklı bir açılış aslında ha. <clears throat> Böyle abone olmayı unutmayın. Kaçış odasını ilk defa çekiyorum. İkinci defa da oynuyorum. Yani bu oyunu ikinci defa oynayışım olabilir ama 752, tamam, şuraya girelim. 752. <clears throat> Aa, çıktım. İddia çarpı 4. İstemiyorum. Ne geldi bu? Oraya. <clears throat> İkinci bölüme geçtik. 3 bölüm tek oynayacağım. Bu ne ya? Çekmecelere bakalım. Açılmıyor bu çekmeceler. Saat var şu an bakın. Saate bakınca. Bu ne ya? Mikroskop mudur nedir? Basamıyorum hiçbir yere. Bu ne? Bunu şöyle takalım. 3, 7, 2, 4. Bu oyunu ikinci defa oynayışım sanırım. 7, 2, 4. <clears throat> Kapı açıldı. Şimdi kapıyorum. 3 bölüm oynadıktan sonra diğer bölümleri de başka sefer oynayacağım. Yani oyun tamamını bitirecek değilim de. Şu kazı kilitli sanırım. Bu fotoğrafta bir şey olmalı. Şu çekmece boş. Şu görsele basıyorum. İsim yaz. Yani görsele basıyorum ama hiç bir şey olmuyor. Saksının altına gelen de anahtar koymaları mı? Bir şey koymamış. Burada da bir şey var. Ayarlar tuşu varmış. Siz açın, bir yerde anahtar olması gerekiyor. Burada anahtar yok. İlk çekmece açılmıyor. İlk çekmece de açılmıyor. Gör, bu fotoğraf. Şu fotoğraf şu an gösteriyorum. <clears throat> Şu fotoğrafı basıyorum ama bir şey olmuyor. Çok kötü.
Nasıl bir oyun bu ya? Ha, şurada çekiç varmış lan. Şimdi fark ediyorum. Şunu mu kırsam acaba? İçten bir şey çıkar. Evet, çıktı. Anahtar çıktı. Bunu şuraya açıyorum. Ne çıktı? Çark çıktı. Tüm yeşil dişlileri döndür. Tümünü döndür diyor. <clears throat> Tamam, oldu. Kapı açıldı. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video da bitti. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Aslan bile. Şöyle yapalım.